Merhaba, ben Arzu Demirel. Instagram hesabım Arzu İşçi Demirel. Bugün sizlerle e, bu e, karantinada olduğumuz süreçlerde e, pek okuyamasam da e, severek okuduğum e, e, bir kitabı paylaş, paylaşmak istiyorum. Zweig'in e, beş yüz doksan iki sayfalık Marie Antoinette biyografisi. Zweig'i genelde kısa novellalarından tanırız. E, ama asıl onun e, en ünlü kitapları, e, biyografileri ve biyografilerini okuyunca e, Avrupa tarihi hakkında derin bir bilgiye sahip oluyorsun ve ondan sonra e, algın değişiyor. O yüzden ben Zweig biyografilerini e, tavsiye ederim. E, Marie Antoinette, Zweig genel biyografilerini e, tarihte anlaşam, anlaşılamamış insanlar üzerine, mesela Marie Stuart'da biyografisi vardı, o da öyleydi. Anlaşılamamış insanlar üzerine ve e, kim e, yapmıştır? E, en azından benim e, diğerleri farklı olsa da bu son iki okudum. Marie Stuart, Antoinette öyleydi. Ve ben e, memnun kaldım kitaptan. E, şöyle, Marie Antoinette bildiğimiz kadarıyla hiç ekmek yiyemiyorsanız pasta yiyin diyecek kadar toplumdan kopuk bir kraliçe. Yalnız e, bu Zweig birçok açıdan bakıp objektif olduğu için ve Freudian bakış açısıyla karakter analizi de yaptığı için e, bambaşka bir insanla karşılaşıyoruz. İşte e, bir insanın karakterine göre neyi yapıp neyi yapamayacağını, mesela bir orada mektuplar ona ithaf edilen, onun yazdığına dair ya da ona yazılan mektuplar çıkıyor ortaya. Halbuki bunu başka birisi bunlardan e, nemalanmak amacıyla yazıyor. Yani o yüzden gerçekten emin olduğu kaynaklardan yararlanılmış ve ben e, okuduğumda memnun kaldım. İşte Server Tanilli kitapları aklıma geldi. E, Fransız Devrimi'nden Portreler, Uygarlığın Tarihi diye. E, e, tavsiye ederim. Hani e, kalın olması gözünüzü korkutmasın. Çünkü tarihi bir karakteri derinliğini tanımış olma fırsatı buluyorsunuz ve e, böylece biraz daha hani daha objektif bir bakış açısı. E, belki bunun sayesinde Fransız devrimine ilgi duyup o, o dönemi de anlama şansına sahip olabilirsiniz. E, bu nedenle e, kitabı öneriyorum. Keyifli okumalarınız, sağlıklı günleriniz olsun. Videomu beğenirseniz sevinirim. Abone olma, olursanız memnun olurum.